Birinci soruda x'in aralığı verilmiş. Bu durumda 1 bölü x'in aralığı, biz ilk önce 1 bölü x'in aralığını bulalım. 3 ile 6 arasındadır. Y'nin aralığını vermiş. 1 bölü y'nin aralığı da 4 ile 8 arasındadır. Şimdi verilen bu ifade aslında 1 bölü x ile 1 bölü y'nin toplamıdır. Payda eşitlediğimde x artı y çarpı bölü x çarpı y olduğunu görüyorum. Yani x aynı ifade olduğu için ben bunu bulacağım. 1 bölü x ile 1 bölü y'yi yazmıştım. Toplamları 7 ile 14 arasındadır. Eşittir yok. Ben sağlayan sayıları yazacağım. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Toplamları 21, toplamları 21, toplamları 21, 21 çarpı 3'ten cevabım 63. Birinci sorunun cevabı Ceyhan. İkinci soruda şimdi z yerine 2x artı y yazalım. Buradan 3x'in 2y'ye eşit olduğunu görürüm. X 2k'dır, y de 3k'dır. Şimdi burada x yerine 2k yazalım, y yerine 3k yazalım. Z yerine de şimdi x 2k'ydı, 4k etti burası 2 ile çarpınca. Bir de y'miz var 3k, toplamları 7k. Demek ki z yerine de, onu da bir yere yazalım, z de 7k'ymış. Buradaki z yerine de 7k yazıp topladığımda 12k'nın 12'ye eşit olduğunu görürüm. K sayım 1'miş. Ve biz z istiyorduk. Z'miz bu durumda 7 gelir. Cevabım Denizli. Üçüncü soruda birbirinden farklı iki basamaklı doğal sayılarımız varmış. Üç tanesinin toplamı K'ya eşitmiş. Şimdi K'nın alabileceği en küçük değeri sormuş bize. Olabilecek en küçük 3 ihtimal nedir? 10, 11, 12 üçlüsü. Birbirlerinden farklı iki basamaklı doğal sayılar. Bunları topladığımda 33 eder. En küçük 33 olur. Şimdi en büyük değere gelince de seçeceğim sayılar ne olması lazım? 99, 98 ve 97 olması lazım. Topladığımda bunları elde var 2, 294 etmesi lazım. 295 demiş. Bu yanlış ikincisi. K'nın alabileceği birbirinden farklı 262 değer var demiş. Şimdi en küçük 33, en büyük de 294 oluyorsa 33'ten 294'e kadar bütün değerleri alması lazım. Peki burada o zaman benim terim sayısını bulmam gerekiyor. 294'ten 33'ü çıkartıyorum. Birer birer artıyor. Bölü 1 dediğimde 261 artı 1, 262. Üçüncü öncülde doğru çıkıyor. 1 bölü 3 olduğu için cevabım Ceyhan'dır. Dördüncü soruda 1'den 255'e kadar sayıların toplamını bulmam lazım ilk önce. Bu da n çarpı n artı 1 bölü 2 formülümü kullanabilirim. Yani 255 çarpı 256 bölü 2. Bu da ne eşittir? 255 çarpı 128, 128 de nedir? 2 üzeri 7'dir. Şimdi yukarıya ben o halde 255 çarpı 2 üzeri 7 dersem, aşağıda 2 üzeri n var. 255'in içerisinde hiç 2 çarpanı yok zaten. Çift sayı değil, tek sayı olduğu için. Benim n'ye verebileceğim sayılar, bunun bir doğal sayı olduğunu söylemiş sonucun. N'ye ben N'ye ben 0'dan 7'ye kadar bütün sayıları yazabilirim. 2 üzeri 0 diyebilirim. Neden? Sadeleştirmem 1 olduğu için paydadaki 1'in önemi yok. 2 üzeri 1 dersem sadeleşirler. Yukarıda 2 üzeri 6 kalır. Nokta nokta 2 üzeri 7 dersem bunlar sadeleşir. 255 kalır. Ama 2 üzeri 8 dersem ne olur? Paydada bir tane fazladan 2 kalır ve bu bir doğal sayı olmaz. O yüzden n'ye verebileceğim en büyük sayı 7'dir. Cevabım Bursa. Şimdi 5. soruda bize bir tane 3. dereceden fonksiyon verilmiş. Bunun denklemini yazmak aslında soru çözümü için gerekli değil. Ama ben yine de nasıl yazılacağını göstermek istiyorum. Soru haricinde bilgi verelim. Eksi 1, x ekseninde teğet olduğunu unutmayın. X artı 1 yani eksi 1 diye bir köküm varsa x artı 1 diye bir çarpanım olması lazım. Teğet olduğu için de çift kat kök olması lazım. 3. dereceden olduğu için 2 yazıyorum. 5 diye bir kökü varsa da x eksi 5 diye bir çarpan olması lazım. Bir de başına bir katsayı olması lazım. O katsayı da deneyerek bulabilirsiniz. Pozitif bir sayı olması lazım. Ama çözümümüzün bununla alakası yok. Bu sadece nasıl yazarım denklemi göstermek istedim. Şimdi biz verilene bakalım. F of x demiş. O zaman f içerisinde fx'in 0 olmasını istiyorum. Yani f'de hangi sayılar 0'a gidiyor? Eksi 1 ve 5. Yani ben içerinin eksi 1 ya da 5 olmasını istiyorum. Şimdi bu durumda bu sefer de bunu arıyorum. Fx ne zaman eksi 1 olur? Eksi 1 burada bir yerde 3 tane sayının cevabı ayrı ayrı eksi 1'e gider. Yani 3 kök buradan gelecek. Kaç tane sayının cevabı 5 gelir? 5 burada bir yerde. Baktığımda sadece bir tane x sayısının karşılığının 5 olduğunu görüyorum. Buradan da bir kök gelecek. Toplamda 4 tane gerçek köküm vardır. Cevabım Bursa. Altıncı soru ikinci dereceden bir denklem. İlk önce kökler toplamını yerleştirelim. Eksi b bölü a'dan m artı 3'tür. Kökler çarpımını koyalım. C bölü a'dan da 9'dur. Bu verilen ifadede ortak parantezi alabilirim. Neler ortak? Kök x1, x2 ortaktır. Ortak parantezi açtım. Neden? Çünkü x1 denilen şey kök x1 ile kök x1'in çarpımıdır. Ortakları aldıktan sonra burada bir tane kök x1 kalıyor. Aynı şekilde burada da bir tane kök x2 kalıyor. 15'e eşitmiş. Şimdi biz kökler çarpımı 9 demiştik. O halde kök 9'dan burası 3 geldiği için buranın da 5 gelmesi lazım. Şimdi bu verilen buradaki ifadede her iki tarafın parantez karesini alırsam kök x1'in karesi x1 artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı kök x2'nin karesinden x2 eşittir 5'in karesi yani 25. Şimdi x1 çarpı x2'ye 9 dedik. Kökten 3 diye çıktı. 2 kere 3'ten 6. Bunu eşitliğin diğer tarafına attığımda x1 artı x2'nin 25 eksi 6 yani 19 olduğunu görürüm. Kökler toplamına m artı 3 demiştik. 3 sağ tarafa attığımda m sayısının 16 olduğunu bulurum. Cevabım Bursa. 7. soruda iki tane mutlak değerli ifadenin fark durumu var. Bu görüntü özel olarak çizdiğimde bir Z şekli çizdim. Güzel çizemedim böyle de.
Şöyle mesela bir görünümü vardır bunların, düz L ya da ters L şeklinde. Şimdi köklere ilk önce karar veriyoruz. Köklerin bir tanesi eksi 1, bir tanesi de artı 2. Eksi 1 verdiğimde ne geliyor? Burası sıfırlanıyor. Burası eksi 3'ten mutlak dışına artı 3 olarak çıkıyor. Şu şekilde. Buradan geçecek. Eksi 1'e 3. 2 kökünü verdiğimde burası sıfırlanacak. Burası 3 ama önünde eksi olduğu için o da eksi 3'e gidecek. Bu da buradan geçiyor. Yani tahmini olarak şöyle bir görüntüsü var bunun. Çok düzgün çizmeye gerek yok. O halde görüntü kümesine bakarsak hangi iki yatay eksende y'de hangi sayılar arasında kalmış? Eksi 3'ten daha düşük bir sayı görmüyorum. Eksi 3 alt sınırım, 3 de üst sınırım. Eksi 3 ile 3 arasında değerler alıyor. Görüntü kümem sadece bunlardır. Cevabım Bursa o yüzden. 8. soru bir parabol sorusu. Bu parabolden ben hemen R'yi yazmak istiyorum. Eksi B bölü 2A'dan R'si 2. Şuranın 2 olduğunu söyleyebilirim. Verilen ifadeye göre şimdi OA'ya biz 1K desek, OB'nin hepsine 3K diyeceğiz. O halde buraya 2K kalıyor. K, K diye ayrılıyor. 2K'lık mesafeye biz apsisinin 2 noktasıdır dedik. O zaman K 1'dir. Yani A noktası 1'dir. B noktası da onun 2 ilerisi 3'tür. Yani bu parabolün köklerinden bir tanesi 1 iken bir tanesi 3'tür. Kökler çarpımı yani 1 çarpı 3'ten 3'tür. Kökler çarpımının formülü neydi? C bölü A. Bu ifade 3'e eşit olmalı. Buradan M sayım 4 gelir. Cevabım Edirne. Aşağıda verilen işlem tablosuna yan yana verilen iki çember içindeki sayılara bağlı oldukları kare içindeki işlem uygulanacakmış. Yani 3 üzeri 10 ile, şimdi 9 üzeri 4 yerine biz hemen 3'ün karesi üzeri 4 dersek 3 üzeri 8 bu. Bu da 3 üzeri 3 üzeri x'ten üstün üstü çarpılır 3 üzeri 3x. Bu iki sayı çarpılıp buraya yazılacakmış. 3 üzeri 10 ile 3 üzeri 8'i çarparsam tabanlar aynı üstler toplanacağı için 3 üzeri 18 olması lazım. Buradan hemen y'nin 18 olduğunu bulduk zaten. Burada yapacağım işlem yine çarpma. 3 üzeri 8 ile 3 üzeri x'i çarparsam tabanlar aynı, üstler toplanacak. 3x artı 8 o da 3 üzeri 17'ye eşit olacakmış. Eşitlik var, tabanlar aynı, üstler birbirine eşit olmalı. 3x artı 8 17'ye eşitse 3x eşittir 9'dur. X sayımız buradan da 3 gelir. Onu da yazdık. Sonra bölme işlemi yapılacakmış. Bölme işleminde soldaki kutudaki sayı sağdaki kutudaki sayıya bölünecek. 3 üzeri 18'i 3 üzeri 17'ye bölersem 3 üzeri 1 eder. Yani z sayımız da 1'dir. Bu 3 ifadeyi, 3 sayıyı topladığımda da 19, 20, 21, 22 Ceyhan olduğunu görüyorum. 10. soruda bir aralık vermiş. Şimdi bu aralığa göre bizim x sayımızın 2 eksi x'ten daha küçük ya da eşit olması lazım. Eşit olmasını anlama gelir. Mesela 1 ile 1 aralığında demek.
X 1'dir demek. Başka bir sayı olamaz. Şimdi bu eşitsizliği çözdüğümde 2x küçük eşittir küçük eşittir 2, x sayısının küçük eşittir 1 olması lazım. Şu zaten doğal. X, x artı 1'den küçüktür. Bir de burayı inceleyelim. X'in küçük eşittir 2x eksi 1 olması lazım. Buradan x büyük eşittir 1 geliyor. Şimdi buradan ben x hem küçük eşittir 1 diyorum hem büyük eşittir 1 diyorum. Bu durumda benim x'e verebileceğim tek sayı var. Çünkü ortak çözüm almam lazım. Her yeri sağlamalı verdiğim sayı. X sayısı 1 olmalı. Bu durumda bu aralığın 1 ile 1 aralığı, bu durum burası 1 ile 2 aralığı, burası da 1 ile yine 1 aralığı. Şimdi A kümesi ile B kümesini kesiştirirsem bunların kesişimi nedir? 1 ile 1 aralığı. B ile C'yi kesiştirirsem B ile C'nin kesişimi nedir? O da 1 ile 1 aralığı. Yani bu sayıların hepsi 1'miş. 2 bölü 2'den cevabım 1'dir. Cevabım Ceyhan.